Elimi uzattım, sen de sıkacaksın. Aslında senin istediğin tekme tokat. Aşağıda kırılana kadar dayak. Ama ben bunları yapmayacağım. Işığı açacağım. Elimi uzatacağım. Sen de sıkacaksın. Işığı açacağım.
Çıkar hadi.
Elimi uzatacağım.
Eteği de çıkar hadi.
Şervan! Söyle bitirsinler! Söyle!
Ramiz Karaeski.
Kenan.
Birkan. Kenan Birkan.
Bitti mi? Yeter mi? Bitti mi?
Ne bitmesi? Daha yeni başlıyor. En az yirmi yıl içeride kalacaksın. Gazinon, kulüplerin, adamların hepsi teker teker gidecek.
Sana girme dedim çocuk. Sana beni takip etme. Sen bu dünyanın adamı değilsin dedim.
Sen bu dünyanın adamı değilsin. Artık. Çocukların da değil. Daha değil. Ama bir gün gazetede ölüm haberlerini okuyacaksın.
Kenan. Kardeşimdin sen benim.
Kimse kalmayacak. Senden başka. Ama sen yaşayacaksın. Sana kimse dokunmayacak. Yaşayacaksın. Cezan bu. Beni yaşattığın gibi.
Biz üçümüz. Bak çocuk. Üçümüze bak.
Çocuk değilim artık.
Biz üçümüz başkaydık bir zamanlar değil mi çocuk?
Ama bir de şu camın arkasındaki karı var ya. Bir daha onunla tek bir kelime edersen, bir daha ona dokunursan, bakarsan, anladın.
Ne yapacaksan yap kardeşim. İlk bıçağı ben savurdum çünkü. Akacak kana sen hükmedeceksin artık. Ama söyle. Gitmeden söyle.
Bu kadar.
Söyle çocuk. Biz üçümüz bu alemi dize getirdik. Bir zamanlar arkadaşların en asıydık. Biz üçümüz hatırla!
Öyleydik tabii lan. Öyleydik tabii Ramiz abi. Hatırlıyorum.
Kenan. Nasıl? İstediğin gibi oldu mu?
Oldu. Mükemmel oldu.
Kenan kardeşim, bizi parlak bir gelecek bekliyor.
Ezel Bayraktar. Yoksa Ömer Uçar mı diyeyim?
Ne istiyorsun Eğir? Sana da sıra gelecek. Biraz bekle.
Bekliyorum. Beklerken sana malumat vereyim. Vurkaç'ta bir vurkaç olayı oldu. Yarın gazetede okursun. Ha bir şey daha. Cengiz var ya. İntihar etti. Belgrad ormanlarının orada. Ama daha önemlisi senin pederin evinde talihsiz bir olay oldu. Senin anan, sonra senin, senin havaya uçtu. Buradan ne ders çıkaracağız? Elimi uzatınca o eli adam gibi sıkacaksın. Ramiz'e söylersin.
Gerek yok. Kendin söylersin. Çatışmadan sağ çıkarsan.
Ne?
Öndekiler gitmiş dayı. Ama bu <laughs> hala yaşıyor. Biraz. İstersen buyur dayı.
Daha fazla uzatma yeğen. Ben o eli bir daha sıkmam.
Kim ne derse desin yeğen. İntikam güzel şey. Güzel.
Ne oluyor? Bir şey oluyor.
Bir şey yok. Ramiz Karaeski yirmi yıl sonra tekrar heyetin başına dönüyor.
Ne yapacaksın?
Hiç. Kaya Bey neredesiniz?
Şimdi geldik efendim.
Çok güzel. Mesajı verin Kaya Bey.
Vereceğiz efendim, vereceğiz. Hiç kalkmayın. Ben Ramiz Bey için geldim. Kenan Bey selamlarını ve tebriklerini sunuyor.
Keşke kendi gelseymiş.
Aslında ben de onun için buradayım Ali Bey. Kenan Bey sizi bu akşam bekliyor Ramiz Bey. Bu yeni düzenlemeyi kutlamak için bir poker oyununa.
Kimi bekliyor?
Oyuna kim katılıyorsa Ali Bey, onları.
Ali, topla çocukları, benim mekanda buluşalım hadi. Sen kal Azat, sen kal.
Hazırsanız başlayalım mı oyuna?
Tamam. Da nesine?
Bu birlikte ilk oyun. Son oyun sahip olduğumuz her şey üzerine olacak. O zaman şimdiden neleri kaybetmeye hazırız bir işaretleyelim derim. Bizim için paradan değerli bir şeyler koyalım ortaya.
Ne mesela?
Annem evleneceğim kadına verirsin diye vermişti. Eskiden intikam için taşıyordum. Ama şimdi benim için umut demek. Benden önce bir ailem olduğunu, benden sonra da bir ailem olacağını söylüyor.
Bayılırsın böyle şeylere. Koy ortaya bir yüz binlikle doğru dürüst oynayalım. Ne yapayım bu paslı yüzüğü? Hı? Ömer askerdeydi. Eyşan'la ben çalıştığımız kumarhaneden yürüttük bunu. Cehenneme giriş kapım bu benim.
Bu babadan kalma sürmene bıçağım. Ama hikayesini başkasından dinlemek gerek.
Derler ki yıllar önce on iki yaşında bir çocuk fırına ekmek almaya gitmiş. İki serseri bunun ekmeğini elinden almaya çalışmış. O da bu bıçakla deşmiş onları. İlk leşini o zaman sermiş yere.
Hikaye böyle gider de aslı nedir bilen yok.
Senin paradan değerli bir şeyin yok mu ortaya koyacak?
Bu yüzük senin için umut değil Ezel. Sen bu yüzüğe her baktığında dünyanın senin ayaklarının altında nasıl kaydığını görüyorsun. Ve ben senin ne hissettiğini çok iyi anlıyorum.
Kenan Selma, bin dokuz yüz seksen bir, Sonsuza dek.
Dayın her şeyi anlatmamış sana. O benim için ne demek biliyor musun? Hiçbir zaman bir ailem olmadığı ve hiçbir zaman olmayacağı demek. Başlayalım mı oyuna?
Görmeyeli unutmuşsun oyunu ortak.
Aklı oyunda değil de ondan. Gözü hep Eyşan'da. İnsan kolay kolay unutamıyor değil mi Ezel? Eyşan? Eyşan bugün niye burada diye soruyordum kendime. Yanlış anlama, çok mutlu oldum. Ama niye burada? Cengiz için mi? Benim için mi?
Rest.
Yoksa Ezel için mi? Onu görmek için mi? Onunla bir şeyler konuşmak için mi?
Konuşacak bir şeyimiz kalmadı bizim.
Biliyorum. Ezel bugün seni reddetti evinde. Niye Ezel? Sen kapattın mı o sayfayı?
Senin yüzük de duruyor orada Kenan. Sen Selma Hanım'la kapatmadın mı o sayfayı?
Selma beni hiçbir zaman sevmedi. Öyle değil mi Ramiz abi? Doğruyu söyle.
Selma seni sevdi, beni seçti.
Hiçbir şey göründüğü gibi değil, değil mi Ramiz abi? Eyşan lafı açılınca kafası karıştı Ezel'in. Kağıt oynayamadı. Belki o bile farkında değil ama hala seviyor Eyşan'ı. Bunlar senin hakkın. O da senin. Biz bu gece senin sayende kazandık. Soruma hala cevap vermedin Eyşan. Niye geldin bu gece buraya? O yüzüğü tekrar parmağında görmek için mi?
Erkekler. Sevmek güzel, hoş ama bir kadın için yetmez. Birini elde etmek için elinizi kirleteceksiniz. Savaşacaksınız. O sizden nefret ettiğini söyleyecek ama siz vazgeçmeyeceksiniz. Kazanacaksınız. Cengiz bileğinin hakkıyla kazandı. Şimdi yüzüğü O zaman da beni.
Üzülme ortak. İkisine de iyi bakacağım.
Merak etme kardeş. Emanetleri geri almaya geleceğiz.
Hı. Sana bir şey söyleyeyim mi Kenan? Eyşan hepimizden daha iyi oyuncu.
Kurtarmışsın çocukları hapisten.
Ben kurtarmadım. Sen kurtardın.
Nasıl yani?
Yakında anlarsın. Onu boş ver de sen beni buraya niye çağırdın?
Sana bir anlaşma sunmak için.
Sen bana bu saatten sonra senin bana verebileceğin ne var ki canından başka kardeş?
Sevdiklerinin canını. Bizim aramızdaki hesap ikimizden biri ölmedikçe kapanmayacak Ramiz abi. Ama bu arada haddinden fazla kan döküldü. Diyorum ki bir süre kimse karşı taraftan kimseyi öldürmez.
Niye?
Sevdiklerin için endişelenmeyeceksin. Yetmez mi?
Yani sen de endişelenmeyeceksin, değil mi? Ama sen kimseyi sevmezsin ki kardeş. Yoksa, yoksa aşık mısın sen çocuk? Ha? <laughs> Eyvah!
Bir süre kan yok, ölüm yok.
Ne kadar süre bu? Sen Eyşan'dan sıkılana kadar mı?
Selma şu anda senin korumalarınla Nişantaşı'nda alışverişte. Sana ipek gömlek bakıyor. Azat senin tamircinin tamirhanesinde kahvaltı ediyor.
Ah.
Merak etme Ramiz abi. Biz adamı ölmekten beter etmeyi de biliriz değil mi?
O eskidendi kardeş. Şimdi artık zaman benim için değil, senin için azalıyor.
Emin misin?